İnsanlık tarihinde geriye gittiğimizde birçok önemli figürün ebedi istirahat yerlerinin gizemini koruduğunu görüyoruz. Bu insanların hayatları hakkında birçok detaya sahip olmamıza rağmen mezar yerlerinin nerede olduğu hakkında net bir bilgiye sahip değiliz. Belki de bu önemli figürlerden en önemlisi Cengiz Han'dır. Cengiz Han'ın mezarının henüz keşfedilmemiş olması aslında büyük bir tesadüf değildir. Büyük kralın ölmeden önce mezarının yerinin bulunmasını istemediği bilinmektedir. Çin kayıtlarına göre Cengiz Han 1227 yılında Çin'e düzenlediği bir sefer sırasında hayatını kaybetmiştir. Moğol liderinin hayatını kaybetmesinin ardından Cengiz Han'ın oğlu Büyük Kral'ın mezarını Moğolistan'a götürmüştür. Bunun üzerine Moğol askerleri Cengiz Han'ın mezarını gizli tutma çabası içine girişmişlerdir. Cengiz Han'ın gömüldüğü zemini düz tutabilmek için 10.000'den fazla atlı ile mezarın üzerinden geçmişlerdir. Daha sonra içi mücevherler ve değerli eşyalar ile dolu olan mezarın soyulmasını engelleyebilmek için bir nehir oluşturmuşlar ve gizlenmesini sağlamışlardır. Aynı zamanda Cengiz Han'ın oğlunun mezarın yerini bilen bütün askerleri öldürdüğü iddia edilir. Asya Hun İmparatoru Atilla, Roma'nın karşısına geçen en büyük liderlerden biriydi. Binlerce kilometre uzak bölgelere seferler düzenlemiş ve başarılı olmuş efsane bir hükümdardı. Kayıtlara göre 453 yılında bir düğün gecesinde Atilla Hun burnundan ve ağzından kanlar gelerek hayatını kaybetti. Hükümdarın ölümünün ardından halkın tamamı büyük bir yasa boğuldu. Acılarını gösterebilmek için saçlarını kazıttılar ve Atilla'nın yaşadığı acıyı hissedebilmek için yanaklarını kestiler. Ölümünün ardından büyük hükümdar demir, gümüş ve altından yapılmış 3 katmanlı bir tabutun içine konuldu. Cengiz Han'a benzer şekilde mezarın yerini gizleyebilmek için bir nehir kanalı açıldı ve mezarın yerini bilen herkes öldürüldü.
2014 yılında Budapeşte'de inşaat işçileri insan ve hayvan iskeletlerinin, mücevherlerin ve altınların bulunduğu bir mezar odası keşfettiler. Bulunan bu mezarın Atilla'nın mezarı olduğu düşünüldü. Ancak bu mezar Atilla'ya ait değildi. Atilla'nın mezarının izine henüz rastlanmamasına rağmen Macaristan'da gömülü olduğuna ve ilk günkü gibi bozulmadan kaldığına inanılıyor. Kleopatra her zaman krallığının bağımsızlığını Roma'dan korumaya çalışmış bir liderdi. Destekçisi ve belki de aşığı olan Jules Caesar'ın ölümünden sonra Sezar'ın yeğeni ve varisi Octavius'un egemenliğini Mısır'a yaymasını önlemek için sevgilisi ve 3 çocuğunun babası olan Romalı komutan Marcus Antonius ile birlikte hareket etti. Ancak bu hareket sonrasında başarısız oldu ve öldürüldü. Romalı tarihçi Cassius Dio, Octavius'un Kleopatra'nın sevgilisinin yanına gömülmesini emrettiğini anlatır. Gömüldüğü yerin İskenderiye olduğu düşünülmektedir. Ancak günümüze kadar hiçbir ize rastlanmamıştır. 1519 yılında 67 yaşında vefat eden Leonardo da Vinci'nin mezarı önce İtalya'ya gömülmüş, daha sonra kaçırılıp Fransız devrimi sırasında yıkılan bir kilisenin altına gömülmüştür. 1863 yılında yapılan bir kazıda bazı mezar taşı parçaları ve sözde Da Vinci'ye ait olduğu düşünülen bazı kemikler bulundu. Ancak bulunan bu kalıntıların Da Vinci'ye ait olup olmadığı hala bilinmiyor. Bulunan kalıntılar üzerinde araştırma yapan bilim adamları istedikleri sonuçlara hala ulaşamadılar. Büyük besteci Mozart'ın ölümü hakkında bilinen her şey bir gizemdir. 1791 yılında 35 yaşındayken Viyana'da esrarengiz bir hastalıktan dolayı hayatını kaybetmiştir. Ölümünün ardından Viyana'da bulunan Saint Mark mezarlığına gömülmüş ve cenazesi arkadaşları tarafından düzenlenmiştir. 1801 yılında bulunan bir kafatasının Mozart'a ait olduğu düşünülmüştür. Bu neticede araştırmalar yapılmış ancak bu kafatasının Mozart'ın kafatası olmadığı açıklanmıştır.